Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Omski beyazları tanıtacağım. <clears throat>
Bu Omskiler eee, nereye ait? Nereden gelme bu Omskiler Azra Hanım?
Rus Rusya'dan geldiler.
Rusya'dan. Ha, evet.
Özellikleri kuyrukları kalkması ve ayak paçaları olması, tatlı olmaları.
Hı. Evet.
Böyle hiç saldırmaz.
Şöyle gösterelim kuşlarını da.
Adları bu kapının yanındaki boncuk, şu ortadaki kar tanesi, bu da boncuk.
Hı hı. Aha. Hmm. Kuşların da çok güzelmiş ya maşallah.
Hı, ben yetiştiriyorum.
Hı. Hmm.
İsteyen alabilir. Ge- İsteyen gelip alabilir.
Ha, istediğin zaman da sahiplendirme yapabiliyorsun yani.
Evet.
Hmm. Peki kuşçu arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı? Selam gönderiyor musun?
Gönderiyorum.
Hı. Herkese bol verimler, bol yavrular. Heh?
Evet.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kalın.